Can sen misin bu?
Evet, ölmeye hazır mısın?
Ben çikolata abi olmuş muyum?
Olmuşsun.
Birazcık çikolata. Çikolata.
Ah, hayalet günlük olarak tütsü.
Ee, neymiş?
Tütsü kullanarak hayaletin yakındaki alanı temizleyin mi? What? Hayaletin fotoğrafını çek.
Janice, Janice Miller.
Herkese cevap veriyor.
Herkes okey.
Janice Miller aynen.
Herkes.
Her koyun kendi ayağına asılır. Hadi bana.
E M F'i ben alırım yine.
Herkese hayal.
Ben kamerayı yerleştirdim.
Tütsüyle hayalet kovala. Hayalet fotoğrafını çek. Tütsü kolay hayaleti ya- yakınındaki alanı temizleyin.
E M F almadık mı? Ha buradaymış.
E M F aldık aldık. Ben ki defteri aldım.
E M F aldım. Bir tane el feneri alayım.
Ee, şu termometreyi de aldım. Aa, bir dakika, termometreyi almadım bu arada.
Ben de şu sapık gibi parmak izine bakacağım.
Termometreyi geri bırakıyorum. Çünkü kamerayı tutamıyorum o zaman.
Termometreyi ben aldım. E, ruh telsizimiz yok değil mi?
Başlatıyorum. Ruh telsizimiz var.
Bir saniye.
Vardı.
Tütsü alan var mı?
Ha varmış tamam.
Ruh telsizi. O sendeki işte. Tamam.
Can, candaymış.
Allah Allah.
Candaymış.
Başlattım.
Ben de ben de.
Tütsüye çöktüm.
Bu elden sonra Project Winter geçelim.
Hayaletin yakınındaki alanı temizleyin diyor.
E onu anlamadım nasıl olacağını.
Elektrik yok. Direkt sigortaya aşağı gidiyorum ben.
Selamun aleyküm.
Ben şöyle direkt koyuyorum. Kameraya bakıp geliyorum yine. Hmm. Yani aşağıdan yukarı gelirse falan görürüz.
Ha, elektriği açtım arkadaşlar.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Tütsü alan var mı tütsü?
Su bende.
Tamam, haç aldım elime o zaman bir tane. Çünkü bir tane.
Bu arada bu ev iki katlı, haberiniz olsun. Üst katı da var.
Okey. İsmi Janice. Şu anda dört. Haberiniz olsun. Kaç kişi kişi geçmeyek.
Bir saniye.
Dur bakalım.
Şimdi kamerayı nereye koydunuz?
Sky de gelecek. Sky şey kamera direkt kapının önünde, ilerisinde.
Yok, orayı açma abi ya. Gerekli olmayan yerleri açma. Bir burayı açtım ben. Bir üst kattan bir yere açalım. Kaçacağımız zaman önümüzü görelim yeter. Şu lavuğun bilgisayarını açayım ben ya.
Şu, şu telsizden sorular soruyorum ben mi?
Hı hı, sor.
Gençler buralarda bir yerde.
Nerede, yukarıda mı?
Arkadaş canlısı mısın?
Bak kapının önüne haçı attım.
Tam bu kapının orada öttü.
Kap Aa, konuştu benle. Benle konuştu.
Neredesin? Te Telsize cevap verdi. Where are you, neredesin deyince oradan şey yaptı.
Tamam, tamam.
Taklit etti. Where are you diye.
Tamam, o zaman şey yapıyoruz. Ee, telsiz kanıtlarda hemen. Ruh telsizini işaretleyin. Bakın arkadaşlar, dinleyin beni. Haççı, haççı yalnız. Hacı merdivenin oraya koydum. Koşarsanız merdivenden aşağıya, kapıya, dış kapıya. Haçı aşağıda aşağıda direkt.
Altına mı üstüne mi?
Bu kapıya gelip böyle sığınırsanız muhtemelen kurtulursunuz. Hatta şöyle koyayım. Muhtemelen kurtulursunuz.
Tamam mı? Haberiniz olsun.
Okey. Parmak izi bakıyorum.
Şu an umurunda değiliz hiç. Ben başka bir şey daha alayım. Ha, kamera.
Ötüyor da parmak izi bakıyorum.
Kamerayı da aldım elime.
Tamam, E M F iki oluyor, daha yüksek olmuyor.
Daha yeni
Daha yeni yeşil sensör anlık bir kapanıp yanınca bir geri çekildim de bir şey olmadı.
Yok, o yakınlaşınca herhalde kapanıp açılıyor.
Dur, dondurucu soğuk var mı ona bakacağım.
Aynen. Bak yakınlaşınca kapanıp açılıyor. Neydi ismi?
Mekan burası bak ama çok soğumuyor. Soğuk da yok.
Çok soğumuyorsa demek ki soğukluk yoktur.
Şu tesisi kullanıp bir daha bir şey sorayım mı sinyali?
Sor bakalım.
Ne oldu lan?
Sor, belki gelirse fotoğraf çekerim.
Arkadaş canlısı mı sorusa tıklıyorum, cevap vermiyor.
Bir dakika, tıklıyor musun? Öyle bir soru tıklama şeyi mi var?
Tık, tıklamalı ee, bunda ses algılama sıkıntı olursa seçmede var. Neredesin diyorum.
Aa. Yukarı gidip soralım. Miktat abi dedi ya yukarıda diye.
Gelin gelin bak burası odası gel.
Gel.
Tamam, yukarı çıkalım.
Geldim.
Ha, şey Hunter.
Karşı mı diyorsunuz?
Yukarıda diyor Miktat abi.
Ya merdiven
Senden çıkınca ilk sağdaki oda.
Ha tamam biliyorum baktım ya da.
Hatta direkt bak bu.
yayıncı bu arkadaş herhalde burada yayın ekipmanının yanında ötüyor. Şey, tam burada çok ötüyor.
Ha. Diyorsun.
O, o parmak izi arkadaşlar.
Nerede nerede?
Parmak izi.
Aha, el izi.
İşaretleyelim hemen.
Hemen. Ayrıca dondurucu soğukluk da yok.
Ne vardı kanıtta?
Şu an ya Phantom ya Poltergeist.
Ruh telsizi, parmak izi, başka ne vardı?
Parmak izleri var.
O kadar şu an için. Ruh telsizi ve parmak izi. Bir de dondurucu soğukluk yok.
E M F beş olmuyor. E M F beşi silin.
E M F beş olmuyor mu?
Dondurucu soğukluğu silin.
Tamam, onu sildik. Sildim yani.
Üç tane kaldı.
Phantom Podcast.
Fotoğrafını çekmemiz lazım bu arkadaşın.
Phantom e, dot projektörü.
Bu da mimik.
Dot projektörü.
Onu daha yapmadı. Görmedik onu da. Onun nasıl işlediğini anlayacağımızı da
Poltergeist'te
Hep alayım mı?
anlayamadım.
hayalet gözüküyor. Defter nerede o defter?
Şu feneri bırakıp geliyorum. Elimdeki U V feneri.
Tamam. Ha, tamam evet, ona gerek kalmadı artık.
Çık çık çık, defter alacağım ben.
Ay yanlışlıkla fotoğraf çektim. Defter bende.
Ha, ben bir tütsüyü yakıp parmak izinin olduğu yere şey yapayım mı?
Defter bende. Defter bende. Söylesene.
Defteri bırak içeri.
Yukarıya bırakıyorum. Hunter'la beraber gidiyorum.
Arkadaşlar mı?
Bir şey Dots'tan sanırım bir şey gördüm.
Ben tütsüyü yakıp...
Emin değilim ama Dots'tan böyle bir şey hareket eder gibi gördüm.
Nerede bu?
Dots'ta nasıl görmemiz gerekiyor? Ay burası değildi ki lan. Ha, yo burası neresiydi kız?
Ha gel götüreyim.
Ha şurasıydı ya.
Tütsüyü yakıp alanı temizleyeyim mi? Ne diyor ya?
Ha bak koydum.
Parmak izi gördük. Bu herhalde.
Parmak izi şuraya koymuştum.
Tütsüyü nasıl yakıyoruz?
Tütsüyü sağ klik yapınca yakıyor, sakın basma. Bitiyor çünkü. Geldiği anda basman gerekiyor.
Yakmıyor. Yakmıyor ki.
Çakmağın yok mu? Çakmak mı gerekiyormuş illa Allah'ım.
Çakmak almadık ki.
Sol klik yap.
Gerek yok dedi.
Sol klikle de yakmıyor.
O zaman demek ki çakmak gerekiyormuş anasını satayım.
F de yakmıyor.
Öf, sinir oldum ya.
E de yakmıyor.
Dur bir gelin şuraya yazmasını söyleyelim.
Çakma almadık değil mi?
Emily, e, deftere yazar mısın?
Emily.
Burada mısın tarzında sorular sor da.
Burada mısın? Deftere yazar mısın? Emily, are you here? Can you write the book? Kitabı yaz dedim yalnız. Az önceki pat diye yazmıştı bak var ya. Eğer yazı yoksa Phantom oluyor ha. Ama hala bir fotoğraf çekmemiz gerekiyor.
Evet evet.
Bir saniye, Phantom saldı.
Şu sinyali vereyim mi? Bir de siz denemek istiyorsunuz mu?
Dene bakalım, dene.
Başta bir cevap vermişti.
Dene. Kimden rüzgar sesi geliyor?
Ha. Yeniden geliyor. Ben bir... Alo.
Heh.
Ben bir kamyona gideceğim. Fantomun özelliklerine baktım.
Ben
Akıl sağlığınız çok hızlı düşer diyor.
ben de kamyonda akıl sağlığımız çok düşmemiş.
Zayıf yönde diyor.
Canın yüzde elli sekiz,
Çeşme.
Buradaki buradaki çeşme kendinden su kaçırıyor bak.
senin altmış dokuz, yetmiş iki falan.
Fantom'a bakmak Fantom'a bakmak akıl sağlığınızı düşürür diyor.
Çeşmeye gelin bakın üst katta.
Çok düşürür diyor. Artı fotoğrafını
Bak bak ama biz
Düşürmemiş o kadar.
çekmek uzaklaştırır diyor.
bakmadık ki.
Tamam. Artı fotoğrafını çekmek kaçırır diyor.
Üst kat üst kata gelin, çeşme kendinden çalıştı bak.
Fotoğrafını çekmek kaçıracaksa bana saldırması lazım onu deneyebilmem için.
O zaman seni tek bırakalım odada.
<laughs> Ya o değil, çakmak.
Kamerayı bana ver, ben kalayım sadece.
Ya bir saniye. Vallahi yakmıyor, sinir oldum ya.
Tamam, biri o kamerayı alıp bekleyecek köşede pusacak.
Ben kamera alıp getiriyorum hadi.
De- defteri bıraktınız mı? Defteri bıraktınız mı?
Defteri bıraktım, yazmadı.
Defter orada, hadi gidelim.
Yazmadıysa o zaman yazmadı.
Yazmadıysa Phantom oluyor zaten de.
Bunu hareket sensörü değil mi bu? Yeşil ışıklı hareket sensörü değil mi?
Dots işte. E, öyle bir şey. Dots o. Hareket sensörü değil o. Dots.
Ee, neydi?
Buna Emily.
İsmi neydi bunun? Emily değildi.
Işığı kapatalım.
C- Janice, Janice, Janice.
Janice miydi ha?
Janice, e, can you write the book?
Bak bu yeşil şeyi söktüm aşağıdan.
Ee, dolaba saklanın biraz önce saldırıya geçmişti ve üst kattaki çeşmeyi açtı banyodaki.
Janice, deftere yazabilir misin lütfen?
Sesim gelmiyor mu benim?
Ge- gel- geliyor geliyor.
Geliyor. Dolaba saklandım.
Duyduk da bir şey, dolaba saklanacak bir şey yok.
Janice, deftere yazar mısın?
Janice. Janice. Janice, smile for the camera. Kamera için gülümsemeye ne dersin? Janice.
Bu yeşil şey nasıl kuruluyor lan? Operasyon kurulmuyor.
Yeşil şey G'ye basacaksın, G'ye. Pardon, F'ye, pardon F'ye. Yere bas, F'ye bas ha.
Bu hareket sensörü değil mi?
Bilmiyorum, bilmiyorum ne işe yaradığını.
Evet, o hareket yaklaştığında bu böyle tetikleniyor.
Tamam abla, yaklaştığı an yapıştırırsın fotoğrafa, çıkamıyorsun.
<laughs> Hayır bir dakika, şunu alın lan.
Yok güzel kurdum. Gelirse korkma.
Def defterle şeyi alın. Spirit Box'ı alın. Para veriyoruz onlara.
Defter defter dursun istersen belki yazar.
Tamam abla, bu düdüdü ederse yapıştırsan fotoğrafı, biz zaten seni izliyoruz.
İstiyorsanız bırakın. Ben görürsem artık hayırlısı.
Çıkalım gelsin.
Hadi eyvallah. Kapımı da kapatmazsın it. Heh, açık kalsın.
Ya tamam ağlama.
<laughs> Kolay gelsin.
Ay, akıl sağlığımı yitirmişim lan. En aptal benim.
Akıl sağlığını yitirmiş misin?
Tamam. Rana'nın akıl sağlığına bak.
yüz otuz dokuz. Benimki.
O zaman hızlı düşüyor. Bence bu Phantom da bir fotoğrafını çekmem lazım.
Rana'nın akıl sağlığı normal şu an.
Janice sana av bırak.
kırk üç, kırk yedi.
Çok normalmiş anasını satayım. Ben ismini söylemeye çok korkuyorum lan şu an.
Janice Miller.
Janice Miller.
Janice, can I take your photo? Fotoğrafını çekebilir miyim?
Janis.
Hareketlilik ne alemde?
Yani kırk üç ile kırk yedi arası gidiyor akıl sağlığı. Bir sıkıntı yok.
Hareketlilik diyorum.
sıfır.
Evin içinde yürüyen mi var hala?
Ya hayır.
Ben bir çıktım merdivenden indim.
Ya oğlum niye korkutuyorsun beni?
Ha. Akıl sağlığım düşmeye başladı Rana.
Geliyor demek ki. Geliyor demek ki.
otuz beşlere düşmeye başladı.
Okey.
Ya tekrar yükseliyor. Yine aktivite yok.
Kapımı kapattığınız için gelemiyor bence şu an. Ve ben kapımı
Ne alakası var?
E, aç o zaman.
açmaya çok korkuyorum. Ben çok korkuyorum.
Bak benim de şu an içimde bir his var. Evin içine girdiğimde büyük ihtimalle gene kapıyı kapatıp benim kafama atlayacak gene bak.
<laughs>
Can'la senin akıl sağlığı normal şu an. otuzlarda sürünüyor.
Az önce sanki önünden göç, geçti. Yani bu yeşil ışıktan görmem mi gerekiyor? Bir şey geçti gibi gördüm.
Yeşil ışık yanıp sönüyor bence.
Geldi.
Benim
Geldi. Allah kahretmesin.
Ha başladı.
Nerede?
Aktivite başladı. Bir şu an.
Dolabımı kapattı. Geri gitti. Kapı açtı. Dolabımı kapatıp duruyor benim. Duyabiliyor musunuz beni?
Duyabiliyoruz şu an.
Dolabımı kapatıp duruyor. Bir gelsenize ya. Gelin, ben çok korktum.
Şu an birde ama. Büyük bir şey yok.
Olsun, dolabımı kapatıp duruyor ya. Ay geldi.
Yok. Ha on oldu. Alıyor.
Çekemedim ya.
beş hala, dikkat edin.
Aga dolabın içinde bekliyormuş.
Yok. Ha.
Ben buradayım da Rana öldü.
Rana öldü evet. Phantom olamayabilir ya.
Dolabın içinde bekliyormuş ya.
Normal duruyor.
Eee şey, sana öldürünce kırk kırk geldi.
Arkadaşlar dolabın kapağını kapatıp duruyordu. Neden dolabın kapağını kapattığını anladım. Çünkü Allah'ın kahretmesin şeyi dolabın içindeymiş hayalet. Ben dolabın dibinde durduğum için fotoğrafını çekemeden öldüm. Bu kadardı. Diğer taraftan bilgi.
Tamam ben bir diğer hayalete bakayım.
Hayır görüyorum o zaman.
Öldün çık.
Akıl sağlığı düşmedi. Fantom olamayabilir bak.
Akıl sağlığım düşmemiş mi? Öldük be.
Şimdi
Çok güzel güldü lan.
dolabın yanında
Poltergeist neymiş bakalım Poltergeist. Etrafta fırlatacak hiçbir şey olmayınca Poltergeist güç güçsüzleşir. Hmm. Poltergeist olamaz. Hiç etrafımızdaki bir şeyler hareket ettirdiğini görmedik ve Poltergeist hareket ettiriyormuş.
şimdi dolabın içine giren bir şey arıyorum da. Aletlerden.
Akıl sağlığı diyorsunuz, düşmedi diyorsunuz.
Yani çok az düştü. Hani otuz altı, otuz sekiz, otuz iki, otuz sekiz sonra işte bir anda yirmi dört oldu. Sonra tekrar otuz oldu. Sonra öldüm.
O zaman
Yaklaştığında, yaklaştığında ağzından duman çıkmazsa dondurucu soğuk yok. Onun üstünü bir çizerim. Değil mi?
evet, dondurucu soğukluk yoktu. Ama o zaman E M F beş
Defteri de ellemedi. Yazıyı da siliyorum.
defteri ellemedi.
Parmak izi var mıydı?
Parmak izi var.
O zaman bir tek Phantom kalıyor. Yani dondurucu soğuğu çizdim ben.
Evet işte bir tek Phantom kalıyor.
Hayalet yazısını çizdim. Ruh testine de başta cevap vermişti.
Şu mimik varmış.
Abi Mimi, Mimi'ye de diyor da neler ol şey ne yapabileceği belli olmaz.
Mimik neymiş?
Dikkatli olun diyor. Zayıf yönü birkaç rapor taklitçilerin yanında yakınında hayalet küre görüldüğünü
Mimik mimik
Yok, onu hiç görmedik.
belirtti falan.
olamaz ya. Mimik olamaz.
Hayalet küre görmedik hiç.
Phantom diyoruz.
Phantom veya Poltergeist bu.
Phantom diyeceğiz o zaman.
Bir dakika.
Okey, her şeyimizi aldık mı?
Almadınız.
Yazmadığına göre Phantom.
Tamam ben.
Bence de Phantom.
Ben bir içeri giriyorum.
Tek gitmesem miydin?
Yok, biri de gelirse iyi. Biri gelsin, feneri attım çünkü diğer feneri alacağım.
<laughs>
Ben aldım içerideki feneri.
Var mı başka? Kamera
Evet Rümeysa, bu oyun bu el sondu.
almamışız.
Öldüm yine ya.
Ne almadığımız bir şey var mı içeride?
Kameramızı alacağız.
Gelin. Bende fener var. Siz de fenerleri bırakın. Ne olur ne olmaz.
Ya, sıkıntı yok.
Tutorial oynadın mı? Oh, nice.
Ha, elektrik şey, şeylere şey yapıyor şerefsiz. Oynatıyor.
Hadi.
Ya, kamerayı aldım.
Aldı kamerayı, gidiyorsa devam.
Kamera nerede?
Gel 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 gel.
Yukarıdan vızıltı geliyor. Elektronik şeylerle oynuyor.
Bacım, tripodu almamışsın.
Ben kapattım.
Sadece kamerayı almışsınız. İnanamıyorum ya.
Hayır. Yo, tripod bende be.
Nerede tripod?
Tripod yerde duruyor.
Oğlum demin aldım lan, nasıl yerde duruyor?
Ayrıca haç da burada yerde duruyor.
Nerede?
Nasıl lan tripodu aldım demin.
Ya haşa alırım, o sıkıntı değil.
Bak
Tripod nerede?
Vallahi E'ye bastım.
tripod tam karşınızda. Ha bak.
Aşağı indirdiğim için düştü galiba.
Kapı kapandı.
Tamam tamam.
Bu müzik açıyor. Müzik açıyor.
Ee, gençler saldırıyor.
Bakalım kime gelecek. Gülüyor. Aa, canı öldü.
Kapıyı aç. Kaç kaç kaç.
Radyoyu çıldırtıyor burada.
Bildiğim tek dolap yukarıda olduğu için yukarı koşarken bildiğim kucağına atladım.
<laughs> Selam.
Canın el feneri.
Tövbe.
Gel.
Pardon.
Geliyor geliyor.
Aa, yerden sürünüyor, geliyor.
Fener kaldı
Kaçın, geliyor. Kaç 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 Hunter, kaç Hunter kaç. Aha yok, öldü.
Çık Miktar çık. Alacağını al, fantom işaretle çık hadi.
Miktat abi.
Her Tamam hadi çek, hiç oyalanma, boş ver. Bak gözüktü bak o.
Ya ekmeğimizdeyiz şerefsiz adam ya.
Yürü çık hadi.
Ha?
Fenerim kaldı ya. <laughs>
İşaret, işaretlediyseniz basıyorum.
Şunları yerine yerleştirir de acaba arabaya yetiyor mu?
Aynen, aynen. Bence, Bence yerine yerleştirmesi.
E'ye bas, E'ye bas.
Ya ye, alamıyorum.
Buraya gel, F'ye tut.
F'ye basılı tut.
F'ye basılı tut, şuraya gel. Ş- en sağ, en sağ.
Sen görmüyor ki en sağ. Aynen.
Evet doğru. F'ye bas.
Gözüküyor.
Heh. Aynı kamerayı
Kendi fenerin de öyle. Her şeyde öyle.
Tamam, tamam. Fener, Fener uzakta biraz ya. Ölürsün herhalde, gitme.
Gerek yok, gerek yok. Fenerini de bırak, kendi fenerini.
burada.
Üstündeki her şeyi bırak.
Bıraktım bıraktım ben.
Tamam o zaman
Acım
İki tane fener içeride kalmış.
Phantom'ı tıklayın, kapatın.
O benim fenerde.
Benimki de.
Ben Rana'nınkini aldım. Hunter'la senin en son soktuğun fenerler içeride kaldı.
Yapacak bir şey yok.
Ha benim fener, benim fener, fener. Dedim ya, dedim ya.
Ceniz, hakkım helal değil sana Ceniz. Allah'ın cezası.
Ya, manyak mıdır geliyor. Kilo atıyor, tekrar yukarı çıkıyor, sonra tekrar aşağı iniyor, kilo alıyor.
Hayır it. Dolabın içinde saklanıyormuş ya. Zilliye bak sen. Dolabın içine saklanmış. Ben e, dolap üstüme kapanıp kapanıp duruyor diyorum. Niye dolap üstüme kapatıyor anasını satayım. Phantom'mış. aynen.
Bak dedim Phantom diye.
Tamam işte biz de dedik abi. İyi fotoğraf
çektiğimiz. Çakma atmasaydık iyiydi ya.
Evet çakma unutmayaydık iyiydi gerçekten.
Ulan Çakmak alsaymış.
Ruh telsizine cevap aldık. Çok eğlenceliydi olan. Where are you dedi. <laughs> Burada oyunda şey Discord'dan sesinizi açabiliyorsunuz. Dolaplar neler yaşandı Sims izleyenler bilir. <laughs> İzlemeyenler için YouTube.
Fotoğraflara bakalım bir.
Aa ben çıktım bile.